Yurt içi, yurt dışı tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Evet, şu anda Filo'dayız. Evet, şöyle ayakkabılar var. Üstü tokalı. İkisi de aynı model. Fiyat rengi, pardon, fiyat aynı, renk farklı. Taksi fiyatı 4440, peşin fiyatı 4000. Şöyle sandalet tipi ayakkabılarımız var. Şu şekilde bu ayakkabımız, bu çırt çırtlı ve bu da aynı çırtlı. Ve bu ayakkabılarımızın fiyatları aynı. Taksiti fiyatı 555, peşin fiyatı 500. Şöyle bir ayakkabımız var. Ve bu ayakkabımızın fiyatı ise taksiti fiyatı 400, peşin fiyatı 350. Şöyle bir ayakkabımız var. Bu ayakkabımızın da fiyatı, taksiti fiyatı 189, peşin fiyatı 170. Ve hemen yanında şöyle terlikler var.
Ben görmeden aldı onları.
Hafif, çok ağır değil. Bu da aynı şekilde. Ve bu terliklerimizin taksiti fiyatı 777, peşin fiyatı 700. Şöyle bir ayakkabımız var. Bu ayakkabımızın fiyatı ise taksiti fiyatı 888, peşin fiyatı 800. Hemen yanında bir başka ayakkabısı şöyle. Ve bu ayakkabımızın da taksiti fiyatı 611, peşin fiyatı 550. Şöyle ayakkabılarımız var. Bu yeni modelmiş. Şu şekilde. Ve fiyatı ise 2110, 2109, taksi fiyatı 1900, peşin fiyatı. Evet, şöyle bir standımız var. Son fırsat ürünleri standı.
Çok fazla model ve renk var. İstediğinizi seçip beğenebilirsiniz. Evet, dediğim gibi böyle bir stand bulunmakta. Fiyatları değişik. Buradan gelip seçip beğenip alabilirsiniz. Evet, şöyle bir standımız da var. Bir alana bir bedava standı. Bu standlardan istediğinizi beğenip alıyorsunuz. Bir tane de yanında hediyesi var. Çok fazla seçenekte bulunmakta. İstediğinizi seçip alabiliyorsunuz. Evet, şöyle tişörtler var. Body tişörtler, kısa kollu. Şu şekilde. Evet, tişörtümüzün taksiti fiyatı 444, peşin fiyatı 400. Evet, şöyle pantolonumuz var. Ve bu pantolon, eşortman ne dersiniz? Beli lastikli ve bağcıklı. Yanlarda şöyle cepleri var. Ve taksi fiyatı 666, peşin fiyatı 600. Evet, bayanlar gibi erkekler için de şöyle fırsat ürünleri standı bulunmakta arkadaşlar. Evet, erkekler için şöyle bir ayakkabımız var. Ve bu ayakkabımızın taksi fiyatı 3330, peşin fiyatı 3000. Hemen yanında bir başka ayakkabımız. Ve bu ayakkabımızın da taksi fiyatı 3885, peşin fiyatı 3500. Evet, şöyle bir ayakkabı modelimiz var.
Bu ayakkabımızın taksiti fiyatı 2775, peşin fiyatı 2500. Şöyle bir ayakkabımız var. Ve bu ayakkabımızın fiyatı ise taksiti fiyatı 1443, peşin fiyatı 1300. Şöyle ayakkabılar var. Bunların renkleri farklı ama model hep aynı, fiyat da aynı. Taksiti fiyatı 2997, peşin fiyatı 2700. Şöyle bir ayakkabımız var. Renkleri farklı, model aynı ikisinin de, fiyat da aynı. Fiyatı, taksiti fiyatı 1776, peşin fiyatı 1600. Evet, şöyle spor ayakkabıları var. Bunların üçünün de fiyatı aynı. Şu beyaz renklerin fiyatı aynı. Şöyle. Taksitli fiyatı 1443, peşin fiyatı 1300. Şöyle spor ayakkabıları var. Bunların da üçünün fiyatı aynı. Renkleri farklı ama fiyatları aynı. Taksitli fiyatı 1332, peşin fiyatı 1200.